Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizle beraber genel bir kripto piyasası analizi yapacağız. Haftalık olarak zaten bu analizleri yapıyorum. Bu haftada geçtiğimiz haftaları değerlendireceğiz ve bundan sonraki haftalarda neler yaşayabileceğimizi tartışacağız. Umarım ki sizin için faydalı bir video olur. Eğer faydalı bir video olursa beğeni tuşuna basıp fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bitcoin'in şu anda güncel fiyatı 98.800 dolar seviyelerinde. Geçtiğimiz haftalarda Bitcoin açıkçası ATH seviyelerini denemeye çalışıyordu ama maalesef olumsuz haberler, etkiler sebebiyle 98.000 seviyesine kadar bir düşüş yaşadık. Şöyle tepe noktasından baktığımda şu anki seviyesine %9'luk bir düşüş olduğunu görebiliyorsunuz ama iğne konumlarında %15'e kadar düşüş söz konusu. İster istemez bu sert düşüş altcoin'leri etkiledi. Tabii ki onları da tartışacağız. Bundan sonraki hareketlerde neler yaşayabileceğimize bakacağız. Genel olarak Bitcoin de analiz edeceğiz zaten büyük grafikte. Ondan önce Ethereum'a bir bakalım. 2760 dolar seviyesinde bir Ethereum fiyatımız mevcut. Geçtiğimiz haftada Ethereum'un hareketliliklerin hızlanabileceğini konuşuyorduk. Çünkü gerçekten güzel bir alım vardı. Ama maalesef piyasa buna izin vermedi ve aşağı yönlü baktığımda yine konumuna %40, şu anki konumuna ise %20'lik bir düşüş söz konusu. Bu düşüş gayet normal. Bitcoin'e 1'e 2 oranında bir düşüş, yani olası bir düşüş fazla olarak görmüyorum. Evet, genel olarak baktığımızda altcoin'lerde daha fazla düşüşler var. Bunlar kötü etkiledi ama maalesef piyasanın gerçeği bu arkadaşlar. Sert düşüşler bu piyasada her zaman var olacaktır. Sabırlı şekilde pozisyonları koruyup eklemeler yapıp aslında portföyü ayakta tutmaya çalışmamız gerekiyor. Bu yüzden hep videolarımda ve canlı yayınlarımda yatırım planı ve risk analizi çok önemli diye söylüyoruz. O yüzden tepe noktasında kalmamak için bunlara dikkat etmek gerekiyor. Peki Ethereum bundan sonrası için neler yapabilir? Açıkçası Bitcoin izin vermediği sürece artık buradan sağlam bir yükseliş göreceğimizi düşünmüyorum. Çünkü insanların artık piyasaya güveni kırıldı bu son düşüşle beraber. Acaba tekrardan ikinci dalga gelir mi diye düşünüyorlar. Bu yüzden Ethereum veya herhangi bir altcoin'de de aksi yönde bir hareket olacağını düşünmüyorum. Ama tabii ki olumlu bir haber görürüz. Bazı altcoin'lerde ve tabii ki Ethereum'da etki yaratabilir. Bunlar ayrı. Sadece haberden ötürü yükselişler harici bir yükseliş göreceğimizi düşünmüyorum. Ethereum'da söyleyeceklerim açıkçası bunlar. Ben Ethereum tarafının hala geride kaldığını düşünüyorum. Piyasamız birazcık kendine geldiği zaman Ethereum'un da hareketliliklerin hızlanacağını olumlu anlamda düşünüyorum. Umarım ki bunları yaşarız hep beraber. Solana tarafına baktığımda 200 dolarda bir Solana var. Solana'nın düşüşlerini çok normal buluyorum çünkü gerçekten geçmişe baktığımızda şu anki seviyesine 10 katından fazla bir yükseliş var bir senede. O yüzden bu ister istemez satış baskılarının ağırlığını gösterecektir. Şöyle tepe noktasından şu anki noktasına baktığımda Bitcoin'e 1'e 3 oranında bir düşüş var. Bu da gayet normal, dediğim gibi kar satışları zaten fazlasıyla geliyor Solana'da. Ama Solana'yı ileri yönlü yorumlamak gerekirse meme coin'ler her zaman Solana'yı ön plana taşıyacaktır. Ağ her zaman olumlu katkılar sağlayacaktır hacim anlamında ve bu da fiyata yansıyacaktır arkadaşlar. Bu anlamda Solana hala güzel bir tercih olarak göz önünde bulundurulabilir. Güzel seviyelerden alım yapabilirsek tepe noktasında kalmadığımız sürece ortalamamızı güzel seviyelere çekerek bu şekilde Solana'yı da yorumlamış olalım. Yani uzun vadede olumlu ama yakın vadede Bitcoin'e bağlı hareketler göreceğimizi düşünüyorum.
BNB tarafına baktığımızda 584 dolara bir düşüş görmüşüz. Aslında ortalama seviyelerden bu da aynı şekilde 1'e 2 oranında düşüşle karşımıza çıkıyor Bitcoin'e. BNB biliyorsunuz ki dünyanın en büyük borsası Binance'in kendi coin'i. Bu anlamda Binance'deki olumlu haberler, Binance'deki güzel etkinlikler BNB fiyatını da hareketlendirebilir. Piyasanın hareketliliklerinden hariç olarak bu yorum yapıyorum. Artı olarak bunu görebiliriz. Bunlar takip edilebilir. Bu arada Binance TR'nin düzenlediği güzel bir etkinlik var. Katılmak isteyenler için bunu da duyurmak istiyorum. Her hafta Binance TR Telegram kanalında sesli sohbetler olacak. Buraya da özel konuklar gelecek. Bu konuklara soru sorarak ödül kazanabileceksiniz. Toplam ödül havuzu 2000 dolar arkadaşlar. Ve her hafta 10 kullanıcı 20'şer USDT ödül kazanacak. Yani toplam 250 dolar dağıtılacak her hafta. Tek yapmanız gereken şey soru sormak. Binance TR Telegram grubuna katılıyorsunuz. Dediğim gibi tarihler burada zaten yazıyor saatleriyle beraber. Bu tarihlerde Telegram sohbet grubuna girip özel konuğa sorular sorup burada ödül kazanmayı bekleyebilirsiniz. Yapmanız gereken başka hiçbir şey yok. Burada zaten ödül dağıtım şeklinde yazıyor. Ben açıklama kısmına zaten link bırakacağım. Oradan tıklayarak da bakabilirsiniz. Yani çok basit, yatırımsız, gayet güzel bir etkinlik. Katılmak isteyenler olur diye ben de duyurmak istedim. Umarım ki bizden birilerine çıkar ve portföyüne bir katkı olmuş olur. Aynı zamanda tabii ki bu sohbetlere katılmak size artı şeyler de sağlayabilir. Yeni bir şeyler öğrenmek için güzel bir alternatif. Ben de zaten zaman buldukça katılıyorum. Belki orada da karşılaşırız diyorum ve analizlerimize devam edelim. İlk 4 coin genel bakışında bunları söyleyebilirim. Sizin eklemek istediğiniz artı bir şeyler varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hepsini okuyorum ve cevaplıyorum. Aynı zamanda video ve kanala destek olmak için beğen tuşuna basabilirsiniz. Bitcoin'in genel grafiğine geldiğimizde ise aslında geçmiş haftalarda defalarca kez bu kanaldan bahsetmiştim. Yani son kalemiz yakın vadede 92.500 olarak varsayıyorum ve bu önemli bir nokta benim için diyordum. Alım noktaları için çok önemli. Bu noktalarda yakalayabilirsek güzel alımlar, güzel kazançlar sağlayabiliriz diye. Ve gördüğünüz gibi net bir şekilde 92.500 ve kanaldan dönmüşüz. Yani haftalardır bu kanal burada ve haftalardır bu tepkileri görüyoruz. 69-70 günlük süreçte 7. kez teyit ediliyor ve 7. kez teyitte de sert tepkiyi gördük. Yani aslında bu kanala her düştüğümüzde sert tepki görüyoruz. Bu bizim için gerçekten önemli bir konu. Yani bu da aslında olumsuz yönden baktığımızda kanal kırılımı çok büyük düşüşlere sebep verebilir. O yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Lütfen bu kanalı dediğim gibi tekrardan göz önünde bulundurabilirsiniz. Bu seviyeleri baz alabilirsiniz aslında ortalama düşürmekte veya stop koymak açısından. Tabii ki anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir ama ben bu şekilde hareket ediyorum. 98.600 dolar seviyesindeyiz ve 100.000'i aşamıyoruz. Yani 100.000'i bence bir an önce aşmalı. Çünkü Bitcoin şu anda çok nötr pozisyonda. Nötr olduğunda her zaman altcoin'ler bundan olumsuz etkileniyor. Bu bizim için sorun. Bunun çözülmesi gerekiyor. O yüzden 100.000 üstü bir an önce görmemiz gerekiyor. Peki altcoin'ler ne zaman hareketlenir, ne zaman yükseliş görebiliriz? Açıkçası 103 ile 107 bin dolar seviyesi arasında birçok kez ATH yapmak için deneme yaptı Bitcoin ama bunu başaramadı. Yani güzel bir sert hareketle ATH açtığında artık altcoin'lere güvenin ve piyasaya güvenin artacağını düşünüyorum. Bu da ister istemez altcoin hareketliliklerini hızlandırabilir. Bu bizim için önemli bir konu. Yani genel olarak yapacağım yorumlar bunlar. Uzun vadede hala bir problem yok. 92.500 kırılmadığı sürece bence. Yani buna biz çok yakın pozisyondan bakıyoruz. Aslında haftalıkta baktığımızda ne demek istediğimi daha iyi anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok tepe noktasındayız aslında haftalık grafikte. Bu da bizi korkutuyor. Yani aslında piyasayı korkutuyor. İster istemez altcoin alımları da yapılmak istenmiyor. Ama bakın buradaki ATH kırıldıktan sonra hareket hızlanmış ve burada altcoin'lere para akışı da hızlanmış. Yine aynı şeyleri yaşayabiliriz. Bundan bahsediyorum. Burada yine yataylık görürüz. 92.500. Daha sonrasında ATH kırılır ve yine buradaki yükseliş gibi bir yükselişi yaşayabiliriz. Yani aslında beklentimiz bu yönde. Bu anlamda söylüyorum altcoin'lerin hareketinin hızlanabileceğini. Yani haftalıkta baktığınız zaman daha iyi anlaşılabiliyor. Hatta şöyle kopya da yapacak olursak kırılımın geldikten sonraki hareketleri bu şekilde aslında öngörebiliriz. Yani bunlar yaşanabilir arkadaşlar. Bu yataylıklar gayet normal. Kısa vade düşüşler ve düzeltmelerde yeter ki sağlam desteklerimizi kırmayalım. O da bizim için şu anda 92.506'da 85.000 olarak baz alacağız. Bu şekilde bir analiz olsun bu da. Bitcoin ve genel olarak 4 coin'de analiz ettik. İsterseniz bu haftanın en çok yükselen ve düşenlerine bakalım. Şöyle 7 günlükte Mantra'da %17'lik bir yükseliş var. Bizim için aslında burada analiz etmemiz gereken konu en çok düşenler. Çünkü bu hafta düşüş yaşadığımız için en çok hangi coinler etkilenmiş bunlara bakalım. Burada virtual var çünkü yakın vadede de yükselişleri vardı. Kar satışları da geldi ve ister istemez en çok düşenler listesine girdi virtualde. AI Agents kategorisine hizmet eden bir coin ileriki zamanlarda bu düşüşler yerini yükselişlere bırakabilir eğer AI Agents kategorisi desteklenirse büyük isimler tarafından. Bu anlamda bu da önemli, yani bu düşüşler bizi korkutmasın. Yani aslında Bitcoin'e 1'e 3 oranında düşüşler gayet normal karşılıyorum ben altcoin'lerde. O yüzden herhangi bir böyle eksi bir yön var diyemem bir altcoin'de. Bu sadece dediğim gibi virtualde bir tık fazla olmuş. İlk 100 coin'den bahsediyorum bu arada arkadaşlar. Kafa karışıklığı olmasın. İlk 200'e ilk 300'e de bakılabilir. İlk 100 coin'de en çok virtual etkilenmiş. Ama bu da çok büyük bir etki diyemeyiz. Yani tüm coin'ler aslında 1'e 3 oranında gayet normal Bitcoin'e bazlı baktığımızda. Bu şekilde bir yorum olsun bu da arkadaşlar. Umarım ki faydalı bir video olmuştur sizin için. Bir sonraki videodan haberdar olmak için kanalın bildirimlerini açabilirsiniz. Aynı zamanda bana destek olmak için abone olup beğeni tuşuna basmayı da unutmayın. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar.